Herkese merhabalar, ben Burak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula'nın yeni bölümünüzde karşınızdayım. Bugün gemi haritasında oynayacağız. Ama açılırsa tabi, açılacak mı? Açılmıyor. Ha, açıldı. Tamam. Zula'nın yeni bölümü karşınızdayım. Gemi haritasında oynayacağız.
Rakip takımı yok et.
Bir dahaki oynatma listesine koyacağım yani videonun sonuna. O öbürlerini izlerseniz beni çok sevindirirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi hadi. Ha. Şu bomba çok güzel ya. Yarım hep bütün videolarda bunu söyledim ama. Hadi öl. Hadi be, ölmedi kimse. Şu an ilk kill bizde. Ya çık işte şuraya kanka. Ya işte tövbe tövbe işte ben sana niye sinirleniyorum. Öldü. Bu şuna silah bakalım. Uf. Silah ne oğlum? Terminator sanki okey. Age konuşamadım. Bombayı göre göre gittim ama. Farkında olanlar. Tam o adam oradaysa her şey bitti. Şimdi bombayı atalım şuraya. Şimdi öbür adam gelebilir.
İntikam.
Buna silah bir bakalım. Oo, adam ki orada pardon. 3 2 1. Şuradan mı? Lan nereden gidiyor? Üf, ben de cesarete bak. 2 2 2 3 gidiyoruz şu an.
Katil avcısı.
Eyvallah reis. Ben de katilim. Küçüklüğümden beri katil olmak en büyük hayalimdi. De. Oğlum bunlar bot mu lan? Dur bak. Attım direkt. Ölsün.
İntikam. İki kişi.
Çabuk çabuk, Allah Allah Allah.
Üç kişi. Kasap.
Ya bak ben biliyorum bu işi ya.
Kafadan.
Küçüklüğümden beri kasap olmak en büyük hayalimdi. Hep söylemişimdir. Oo, ona ama yere. Ya. Oha, 7 kilo almışım lan. Aslında normal. Şunu atalım şuraya. Şuradan bekliyorum, bakıyorum. Tamam ki. Dur, ses duyuyorum. Ya of. M468 aldım. Dur.
İntikam.
İki kişi. Katil avcısı.
Bunu silahını beğendim ya. Dur lan dur. Dur. Ya lan. Lan lan. Hadi öl bir öl lan.
Üç kişi. Kasap.
Ya üf ya. Abi ben nasıl oynuyorum ya? Birinci miyiz? Hadi bak birinci değil o. 10 fark var. Dur şuraya. Anam. Oğlum bir kaçarım dedim. Yine kaçamadım. Keşke saklansaydım. Dur hızlı biraz gideyim. Kafadan alırız yine al. Gitmiyor yani. Neyse M468 devam. Kanka sen herhalde bu oyunu bilmiyorsun. Gözüküyorsun da.
İntikam.
Ama yine iyi vuruyor. Dur. Adam daha yeni geldi mesela zaten buraya. Dur şuradan bir bakayım. Hadi. Of. Wallhack. Bu adam biliyor ama. Zaten ikinci... Tamam yok. Lan. Lan ö. Adam ne yapıyor diye yürüdüm. Bir baktım adam bizim base'den gidiyor. Adam bir rahatta bak. Abi bir kahve alacak mı? Dur al kalan. Yine başladık kötü oynamaya. Gideceğim ben. Ya of. Ya. 3 2.
Tam kafadan.
Arkada adam varmış ya of. Oğlum bizim takım hiçbir şey yapmıyor mu? Adam 0-13 gitmiş aga. 0. Artık burada değildir herhalde. Değil mi?
Tam kafadan.
Attım artık.
İki kişi.
2 3 2 1. Bomba atmazsa ne olayım? Gelmedi mi? Adamı ben gidiyorum ya.
Üç kişi.
Maçı kaybettin.
Of, ben diyorum niye alamadım. Neyse. Zaten az kişilik adam 0-13 gitmiş yani zaten imkansız başarmış. Dünya rekoru kırmış yani neredeyse, onu söyleyeyim. Canı düşük bir tane adam vursa öldürecek ama ya AFK kaldı, adamlar gelip gelip öldürdü. Sanmıyorum öyle bir şey. Neyse. Bir bakalım kaç kilo aldık. Öyle videoyu bitirelim. Bitirebilecek miyiz? Bakıyoruz. Yüklenirse. Şunu açalım da bakalım, belki efsane bir şey gelir. Gelmedi. Olur. Neyse. Kaç kill aldık? Ha, herhalde onu geçtik yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.